Merhaba, ben Elif Esen. Çocuk Hareketi adına konuşuyorum. Çocuk Hareketi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çocuk konusunu partiler üstü gören gönüllü milletvekillerinden oluşan bir sivil inisiyatif ve canı yürekten çocuklar için çalışıyor. Bugün de gördüğünüz gibi meclisin kalbi çocuklar için atıyor. Çocuk Hareketi'nin çocukların korunmaya olduğu kadar konuşmaya da hakkı var dediği, onların fikirlerinin sorulup demokratik katılımlarının sağlanması yönündeki destekleri devam ediyor. Çünkü katılım bir hak ve biz şunu önerdik. Gelin bir yıl boyunca bu parlamentoda bir de çocuk parlamentosu olsun. Türkiye'nin dört bir yanından gelen, farklı yaşlardan, farklı kimliklerden, hatta deprem bölgesinden gelen temsilcilerin olduğu, kendi güncel sorun ve ihtiyaçlarını kendileri konuşsunlar, çözümleri kendileri üretsinler. Ve bir yıl sonra yirmi üç Nisan'da onların oluşturduğu kanun teklifleri bir jürinin, meclisten oluşan, meclisteki temsilcilerden oluşan bir jürinin eleğinden geçerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin genel kuruluna gelsin. Gelin Türkiye olarak dünyaya bir bayram hediye etmiş ülke olarak örnek olalım. Haydi gelin şimdi de diğer milletvekillerimizin mesajlarını dinleyelim.